Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşları vereceğiz arkadaşlar. İçinde teke düşmüş hazır. İsteyen arkadaşlar olursa, malum artık havalar ısınıyor. Teke düşmüş, uçmuş, oynamış, damızlığa ayırdığımız kuşlar var içinde. Yani konti garanti arkadaşlar. Uğraşsanız 5 sene 10 sene böyle bir kuşlar çıkartamazsınız. Alın, uçurun. Ondan sonra bizle paylaşın. Kaç tane yapıyor, kaç tane yapmıyor. Ona göre biz söyleriz arkadaşlar. Kuşlarımızın içinde hemen hemen 4-5 tanesi hariç arkadaşlar. Hepsi teke düşmüş arkadaşlar. Bazıları 10 taneyle 30-40 tane yapan kuş var içinde. Mesafeler 10 metre ile 100 metre, 50 metre yapan kuşlar var içinde. Şu boz erkeğimiz fazla yapmıyor. 4 tane ile 8 tane arası fışkırıyor. Ama en kısa fışkırdığı 40 metre, 70 metre, 80 metre. Ama üstüne basa basa söylüyorum. Fazla yapmıyor. Alacak arkadaşlar onu öyle kabul etsin. Eke kuşlar. Burada kuşların çoğu eke, bir kirli. Ondan sonra şu sarı 15 tane, 14 tane, 10 tane, 20 tane yapıyor arkadaşlar. 10 metre ile 25-30 metre arası, 15 metre arası. Kuşlarımızın hiçbirinin altında sıkıntı yoktur. Buradan söyleyeyim. Alacak arkadaşlar. Zaten bizden alan arkadaşlar bizi bilir arkadaşlar. Diyeceğim, damızlık isterseniz, yavru isterseniz kuşların hareketlerini de göstereceğim teke düşmüşlerin. Hani kanat sesi. Kuşlar böyle gözüktüğü gibi. Mesela gökperçem erkeğimiz var. 25, 30, 35, 40 tane yapıyor arkadaşlar. Onu bir getir Akın. O gökperçem erkeğimiz şu arkadaşlar. Kuşların hepsinin hareketlerini göstereceğim. Almak isteyen arkadaşlar numaramı yazacağım. Ararlarsa sevinirim. İki tane bozkirli, bir tane takkalı erkeğimiz var bozkirli. Şu arkadaşlar. Boz takkalı var. Önü paslı. Erkeğimiz de paslı. Bir tane bozkirli perçem dişi var. Tek tarafında kanadı tutuk arkadaşlar. 7-8 yaşında. Sarı var. Sarıyla amca uşakları.
Dediğim gibi arkadaşlar gökler muayyer arkadaşlar hepsi. Gök kırganat takkalı var. Muayyer. Kirli yavru var. 1-2 yapıyor arkadaşlar. Benim gözümde en iyi burada iş yapacak kuşların içinden biri. Gökperçem erkek. Dumanlı akkuyruk. Boz dumanlı. Boz. Boz dumanlı. Şu dişiye bakar mısınız? Kim verir arkadaşlar böyle bir dişi? Biraz da kuşların hareketlerini göstereceğim arkadaşlar. Boz duman ikililer var arkadaşlar. Boz duman ikililer de dişili erkekli. Şöyle göstereyim. Onlar da uzun metrajlı. Boz dumanlar var. Biçit. Onlar da uzun metrajlı. Sarı erkek çok iyi atıyor arkadaşlar. Metraj o kadar uzun değil ama dumanlı perçem erkek arkadaşlar. Çok sesli soluklu kuş. Gök erkeğimiz var yaşlı. Damızlık isteyen varsa 5 yaşındaki 4 yaşındaki kuş nasıl oynuyormuş arkadaşlar. Kanatlarını çeksinler. YouTube'da bir yazsınlar ya, ben duymak istiyorum. Şöyle gök dişimiz var. Onun erkeği nerede? Onun erkeği de şurada. Kuşlar muayyer arkadaşlar. Gökperçem erkeği bir getir. Şuraya bırakalım. Buradan kaldıralım, hareketlerine baksınlar. Kanat sesine şeyine. Bakın arkadaşlar. Kuşların sesi gayet 10 numara bir kuş. Gökperçem erkek arkadaşlar. İkinciye gelelim. Koy sarı erkeği. Bugün 18 tane yaptı arkadaşlar. Yemin etsem başım ağrımaz. Yemin ediyorum. 18 tane bir gün yaptı. 15 metre ile 25-30 metre arası. İçeride vurmayabilir. Uçtuğu için. Neyse bırak vurmasın. Bize güvenen arkadaşlar arasın arkadaşlar. Kuşlar ne dediysem aynısı çıkar arkadaşlar. Kuşun renk, tip. Bugün 2 saat yemin ediyorum kanat salladı arkadaşlar. Gök takkalı erkeğe getir. Kırganat arkadaşlar. Erkek. Bu da hazır tek. Şöyle çıtayla sür akın. Getir başka akın. Dumanlı perçem erkek arkadaşlar. Biblo gibi kuşlar arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın, çoğusunun kapısında yoktur. Boş boş konuşmasınlar kimse. Kaldır bir akın. Bizi bilenmelir arkadaşlar. Gök erkeğimiz var arkadaşlar. Çok iyi muayyer. Kaldır akın, orada sesini, taklasını görsünler. Biraz yerimiz ufak olduğu için boyu. Bir daha çek Akın onu. Bir daha çek, abilerin görsün.
Kuşlar eke arkadaşlar, eke. Hepsi çoğu hemen hemen eke. Tamam yeter Akın. Kuşları başta hırpatmıyor. Elinde göstersem bir şey olmaz da Akın koy orada baksınlar. Şöyle filinta gibi boz arkadaşlar. Kaldır Akın bakayım. 4 tane ile 8 tane yapıyor arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Çok uzun metraj arayan varsa arkadaşlar alsın uçursun. Dediğimi yapmazsa geri göndersin kuşlarımız arkadaşlar. Tamam bırak, hırpalama ya. Çek hadi bir daha çek. Bunlar uçan kuş arkadaşlar. O yüzden içeride takla vurmaya bilir. Bırakın. Şöyle kimde var arkadaşlar? Dişiye bakın ya. Maşallah, subhanallah. Kaldır bakayım bakayım. Şu kuşlar içeride takla vurmuyor. Kuşların hepsi ekedir arkadaşlar. Şöyle bozduman arkadaşlar. Tamam bırak, hırpalama Akın. Şöyle bozduman arkadaşlar. Zaten bizim videoları takip eden arkadaşlar varsa kuşlar hemen hemen tanırlar arkadaşlar. Bozdumanı kirli. Bir kaldır Akın onu. Tamam bırak. Gök erkek arkadaşlar. Ses soluk. Çok seri daban çevirir arkadaşlar. Buradan kaldıralım. Kalk bakayım. O zaman kirli erkek mi? Erkek olan. Bu da çok iyi arkadaşlar. Alıp uçurmak isteyen arkadaşlara. Bu kuşlar normalde verilmez arkadaşlar. Maşallah. Şöyle dumanlı akkuyruk arkadaşlar. Dişi diyoruz da inşallah dişidir.
Beğenmeyenden 2 kat parası verilir arkadaşlar. Fazla uzun metraj oynamaz arkadaşlar. 20 metre, 25 metre, 10 tane, 15 tane, 20 tane yapar. Kuşlarımızın hiçbirinin altlarında, üstlerinde sıkıntı yoktur arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi gayet 10 numara. Biz öyle çok paralar istemiyoruz.
Damızlıklar abi bunlar.
Bunlar damızlık arkadaşlar. Alsınlar, altlarından uçsunlar. Gök erkek 4 yaşında arkadaşlar. Kanat verin uçurun arkadaşlar. Kuşlar böyle antika arkadaşlar. Çek akın.
Kuşlar oyunudur.
Tamam çekme, bırak bırak, çekme çekme. Sadece kanat seslerini görseniz zaten
Dişimiz.
dişi arkadaşlar. Kuşumuz da hazır arkadaşlar. Bozdumanın akkuyruk. Şu kuşa bir bakın arkadaşlar. Şu kuşa bir bakın ya.
Bozulmada kaldı abi.
Alın arkadaşlar, uçurun işte. Havalar ısınmaya başladı. Vakit olmaya başlar bugünlerden sonra. Kuş çevirdi, götledi, atmaca aldı, bilmem ne aldı. Derdi olmasın, alın uçurun. Beğenmezseniz kuşlarımızı geri gönderin arkadaşlar. Gayet 10 numara. Ölücüler, boş konuşanlar aramasın arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Damızlık isteyen damızlık alsın arkadaşlar. Teke düşmüş. Teke düşmüş alsın. Uçmamış. Uçmamış alsın. Ne isterseniz elimizde mevcut arkadaşlar. Teke düşmüşlerin hepsi hazır arkadaşlar. Yani gayet 10 numara kuşların fizikleri, sağlıkları gözüktüğü gibi arkadaşlar. Gökler zaten kanalımızı izleyenler takip ediyordur. Sarılar muayyer. Sarı perçemli dişi arkadaşlar herhalde. Bu da erkek. İkisini takım almak isteyen olursa olur. Bozdumanlar, gök takkalı kırganat erkek. Gök erkek, bozdumanı kirli, bozdumanlı, gök perçem erkek. Boz takkalı, boz kirli takkalı. Dumanlı akkuyruk, boz kirli, dumanlı Dumanlı kirli perçem erkek. Boz dumanlı. Dumanlı kirli. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar gayet tip, paça, fizik 10 numaradır. Almak isteyen arkadaşlar bize ulaşsın. Yardımcı olunur arkadaşlar. Biz çok büyük paralar istemiyoruz arkadaşlar. Herkes arayabilir, herkes sorabilir. Öncelikle şunu da söyleyelim bize. Bizden kuş alan arkadaş bizi aramayacaksa almasın arkadaşlar. Gayet kuşlar başarılı. Zaten dumanlı akkuyrukta kendi halkamız var. Bizi izleyen arkadaşlar zaten takipte kalıyorlar arkadaşlar. Sağ olsunlar izleyen herkes için. Teşekkürler. Şöyle bir dişimiz var. 10 numara. Yani anlatmayla olmaz arkadaşlar. Alın uçurun. Bize güveniyorsanız alın uçurun arkadaşlar. Besleyin. Vurun kuşlarınıza. Hepsinin altı çalışır arkadaşlar. Çalışmaz diye kafanızda soru işareti kalmasın. Sadece bir boz takkalı dişi, bir bozkirli takkalı erkek var. Ha, onlar da oyun kuşu ama biz yerde süs niyetine gezdiriyoruz. Bir onlara bir şey demem arkadaşlar. Geri kalan hepsinin altına üstüne güvenirim. Gayet 10 numara başarılı hayvanlar. Öyle yok 10 metreymiş, yok 15 metreymiş, yok 20 tane yaparmış, yok 15 tane yaparmış. Şöyle böyle diyen arkadaşlara diyorum buradan. Alsınlar bir görsünler ya. O kadar diyeyim. Alsınlar uçursunlar. Bizim dediğimizi yapmazlarsa o zaman bize her dediklerini desinler. YouTube'da istediğini söyleyebilirler. Ama boş boş mesajdı bilmem neydi atmayın arkadaşlar. Sevmiyorum. Bize dost lazım arkadaşlar. Çekemeyen insanlar var. Bir şey demiyorum. Diyeceğim böyle arkadaşlar. Kuşların sağlıkları, fizikleri. Boz erkeğimiz dediğimiz gibi üstüne basa basa söylüyorum. 4 tane ile 8 tane arası yapıyor. Ha, biraz fazla bazen yapıyor ama biz öyle söyleyelim. Bizim gittiği yerde mahcup etmesin. Erkek kuş arkadaşlar. Alsınlar bir metrajı bir görsünler ya. Yok ben görmedim 30 metre. Adamlar bana arıyor diyor ki ben diyorum ki 7-8 taklayla oynar. O nasıl 7-8 taklayla oynar? Tamam. Saygı duyuyorum. Görmemiş insanlar var. Ama dediğimiz gibi alacaksınız arkadaşlar. Uçuracaksınız. Gönül rahatlığıyla. Beni de arayacaksınız. Harbiden böyle yapıyor kuşlar. Şöyle yapıyor. Bize dediğim gibi arkadaşlar dost lazım önce. Kuş benim için ikinci plan. Para da öyledir. Bize insan lazım. Biz bu işi yapıyoruz. İlaç içine de gireceğiz inşallah arkadaşlar. Temennimiz. Uçurup izlemek isteyen varsa onlara da gelebilirler arkadaşlar. Yerimizi, mekanımızı görmek isteyen arkadaşlar da gelebilir.
Biz boş konuşmuyoruz arkadaşlar. İcraat, emek. Önce en çok herkesten şunu istiyorum. Yani bir insan yabik de beslese arkadaşlar, ona bir yem veriyorsa, su veriyorsa bu bir emektir. Emeğe yok atıyormuş, takla atıyormuş, yok 5 takla atıyormuş, yok yavaş fışkırıyormuş, yok şunu fışkırıyormuş. Adamın kapısına gitsen bir tane taklatan kuşu yoktur ama binlerce yorumlar, binlerce bahaneler üreten insanlarımız var. Ha, ben şunu söyleyeyim, ben biraz hazıra kondum arkadaşlar. Nasıl hazıra kondum? Ben 20 senedir dumanlı, boz dumanlı, gök. Ben bunların hastasıyım. Bunlara bakıyorum. Boz duman ikililer var. Diyeceğim dedem, amcam, babam, amcaoğlu, dayıoğlu, emmoğlu hepsi bizim kapımızda, sülalede hepsi kuşçu arkadaşlar. Hazıra konduma geleceğim arkadaşlar. Hani ben onlardan damızlık aldım, vurdum, tutturdum, çıkardım. Bir de bizim kuşların en güzel yönleri arkadaşlar. Neye vurursam vur. İyi kötü atlarına en kötü bir şey yapmasa bile yani annesi atıyorum dişi veyahut da erkek fark etmez. Hemen hemen hareketleri hemen hemen aynı çıkıyor arkadaşlar. Kuşlarımız da ses, soluk 10 numara. Öyle kelebek gibi fi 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 fi. Bilmem gideyim mi gitmeyeyim mi ayağa. Yok taklasız inmeymiş bilmem ne. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar kesinlikle bizde. Bizden alan arkadaşlar bilir. Biz her yere kuş gönderiyoruz. İtalya, Belçika, Hollanda, Kayseri, Çorum, İstanbul, Adana, Kütahya, Mersin, Diyarbakır. Ondan sonra gözüktüğü gibi hepsi gayet başarılı arkadaşlar. Bizim kuşlarımızdan memnunlar arkadaşlar, uçuran arkadaşlar. Beni bilen bilir arkadaşlar. Kuş için veyahut da alıp arkamızdan sövdürmeye gerek yok arkadaşlar. Kuş neyse o. Bu işi de düzgün yapmaya elimden geldiği kadarıyla düzgün yapıyorum arkadaşlar. Biri şunu demiş, bu bunu demiş, beni alakadar etmez arkadaşlar. Ben kendim bildiğim sürece. Alsınlar. Havalar ısınıyor 10 numara. Beslesinler, besleyin. Uçurun, görün kendi gözünüzde. Şunu söylüyorum. Ben olmazsa olmazım arkadaşlar. Bir kuşu uçurmadan, görmeden damızlığa atmayacaksınız arkadaşlar. Benim kitabımda böyle. Ben böyle gördüm. Böyle öğrendim, böyle yetiştim. Uçurmadığın kuşu ne olursa olsun, isterse en kral kuşlarından çıksın, uçuracaksın. Uçurmadan hiçbir şeyi damızlığa atmayacaksın. Bizim YouTube'u takip edenler, biz zaten uçum yerleri var 4-5 tane. Görüyorsunuz. Ondan sonra bizim dumanların bir tarafı gökler iş komple giriyor arkadaşlar. Ondan sonra bozduman ikililer var işte. Bizim kanalımızı takip edip tek tek saymama gerek yok arkadaşlar. Ya bize güvenen alsın diyorum ya, o kadar söylüyorum. Alın uçurun.
Bir bakın diyorum ya havada uçuş tempolarına, taklalarına, gelişlerine, atmalarına. Gözüktüğü gibi elleri, ayakları, tipleri, paçaları, fizikleri gayet 10 numara ve başarılı bir kuşlar arkadaşlar yani. Kuşlarımız çok seri taban çeviriyorlar. Biri alsın şu sarıyı uçursun arkadaşlar. 15 tane, 20 tane, 10 tane yakma kaydıyla arkadaşlar. 10 metre ile 20 metre, 25 metre arası oynar. Çok uzak mesafeden atar. Atma sevenler. Bizim kuşların çoğu zaten çok uzak mesafeden atar. Pike yaparlar. Bazıları atmaca gibi çıkar. Göremezsin bile havadan gelirken. Ya diyeceğim gökler sesli soluklu. Çok aşırı daban sesleri, takla sesleri, fışkırma tertibatları 10 numaradır. Gözüktüğü gibi kuşlar. Ya kuştan anlayan arkadaşlar zaten iyi az buçuk kuştan yerde gördüğünde anlarlar. Bir bozkirli dişimizin kanadında bir sakatlık var. O da yaşlı olduğu için sıkıntı yok. Ama geri kalan kuşlarımızın hepsi gayet başarılı. Gözüktüğü gibi kuşlar 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir dişimiz var. Bazı adamın kapısında yoktur. Veyahut da gitsen parayla alamazsın. Yani 10 numara kuşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu dişiye bakın arkadaşlar. Şöyle bir dişi. Yani kuşların renkleri, tipleri, paçaları gayet 10 numara. Gözüktüğü gibi gayet 10 numara. Şöyle de kümesimizi gösterelim. Şimdi kümesimiz de böyle arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İçerileri, dışarıları. Bizim her yerde salma şeklinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar kuşlar bunlar. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.